Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün elmas harcama videosuyla karşınızdayım. Şimdiden videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Fazla uzatmadan direkt elmas harcamaya geçelim. Bugün iki bin beş yüz doksan iki elmasımız var. Oyuna da çok güzel bir etkinlik gelmiş. Şöyle korku ortakları adında bir ifade var. Bunu kesinlikle alacağım. Hareket ederken kesintiye uğramayacak bir ifade. Bunu da denememiz lazım kesinlikle. Şu ikisini çıkartalım arkadaşlar. dokuz elmasa bir çevirelim. İnşallah tek atarız. Şurada yüz boyası da var. Bu da bayağı iyi. Gelmedi. on dokuz elmas. Tekrar hatırlatma. Seri ver kardeşim. Yapma be. Sonda çıkacak bu. Sıkıntı yok. Tamam. kırk dokuz elmas. Yapma ya. Karakter parçası nedir? Büyük ihtimalle sonda çıkacak. Atölye fişi. Tamam, ifadeyi aldık. Zorlamaya gerek var mı? Bence yok. Aslında bu da güzelmiş de vampir yüz boyası. Bir tane yüz doksan dokuz elmas çevireceğim ya. Bunu da istiyordum. Neyse, bunu da alacağım arkadaşlar. Takıntılıyım. Gayet hoş. Tam benim tarzım. Şimdi hemen bu ifadeyi kuşanalım. Neredesin? Silahlar mıydı? Tabii ki de. Şimdi hemen bu ifadeyi kuşanalım. Kasa kısmına giriyoruz. Sanırım buradaydı. Aynen, koleksiyonlar değil, ifadeler. Neredesin yeni ifade? Neredesin? Ben nereden bulacağım bu yeni ifadeyi ya? Of of, bir sürü ifade var. Acaba nereye gitti? Ne ifadesiydi ki o ya? İşte olması gerekmiyor mu yeni ifadenin? Bakalım bakalım bakalım. Nerede? Hala göremedim diyecektim. Evet, buradaymış. Şimdi bunu bunun yerine değiştirelim. Şöyle bir yapalım. Güzel. Hemen tekrardan şans otomatına gelelim. Burada güzel bir sandık vardı. Aynen. Bundan bir on bir tane alalım. İndirim de kalmamış ya. Şaka gibi. Gel iki yüz yetmiş beş elmasa ne verdi? Bu bomba vardı zaten bende. Bir tane ayakkabı verdi. Bu şekere takas yapabiliyor sanırım. Bir tane daha alalım. iki, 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 iki. Neyse hadi bir tane daha alalım ya. otuz üç tane. Yine ayakkabı verdi. Şaka gibi. Şimdi dost dükkanı mı? Nereden bu değişiyor ki? Bunun değişme yerinde bilmiyorum arkadaşlar. Acaba nereden değişiyor? Neyse, buna ben videodan sonra bakarım. Şöyle bir atölye çevirelim biraz.
Altın geldi bu arada. Burada arttı daha dönmeden. Evrim taşı bir tane şablon ver artık ya. Bir beş çevirme daha. Yapma kardeşim, şunu yapma. Gelmedi. Sıkıntı yok. Beşli çevirme. iki yüz kırk. Allah'ım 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 Allah'ım. Neden böyle? Neden bu kadar şanssızım? Bir beşli çevirme daha. Sonra bir tane tekli çevireceğiz. Dört elmasımız kaldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bitik durumdayız. Oyun inatla şablon vermiyor. Aynen. Helal olsun. Süper ya. Gerçekten süper. O, mükemmel. Mükemmel. Elmaslı otomata gelelim. Bu kıyafeti alacağım. İnşallah çıkmaz. doksan dokuzda da çıkar diye düşünüyorum. Geldi bu arada. Mükemmel bir kıyafet. Bunu da açtık. Şimdi hemen bu yeni ifadeyle bir oyuna girelim arkadaşlar. Bir yalnız kurtatalım. Videoya girmeyi unutmuşum arkadaşlar. Karşıda Fakiro Y T diye bir adam var. YouTuber'mış sanırım. üç üç. Bakalım ne almış? Çifte. Sıkıntı yok, oynarız. Güzel oynuyor bu arada kendisi. Çekişmeli bir maç geçiyor. Onda da Skyler var. Bende de. Taramam lazım. Yapacak bir şey yok. Orada nasıl ölmedi ya? Kafa attım, adam ölmedi. Neredesin? Neredesin? Tamam, onu kör ettik orada. Oo, güzel vurdu, güzel. Kader anı arkadaşlar, bakalım başarabilecek miyiz? Bence o buradan bir yerden gelir. Neredesin? Neredesin? Öldü. Güzel bir maçtı. beş dört bayağı çekişmeli geçti ya. Genelde bu yalnız kurt modunda kolay bir şekilde alıyorduk. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.